Dört şişi bir porsiyon.
Hadi kardeş, bu ne biçim Diyarbakır? O kadar insanı güzeldir, o kadar hoş bir insanları var.
Damın üstü. <laughs> Senin ama.
Abi Diyarbakır'a gel ciğerimi ye.
Ee, şimdi geldik, beni misafir etmeyeceksiniz mi?
Misafir benim başım üstüne.
Videodadır abi, haberin olsun.
Ee, Tabii.
Biliyorum videodadır. Gel misafir edek seni ama ben o sokaklarda yokum.
Başlarız.
Eyvallah başım
Bir şey olmaz zaten, amacımız şey.
Video.
O mahallelere gireceğiz, tamam mı? Ee, oranın ortamını, atmosferini göstereceğiz. Nasıl burayı gösteriyoruz, orayı da aynı göstereceğiz. Değişen bir şey yok.
Seni götürsün.
Ne, cinayet mi?
Cinayet Mehmet.
Lakabın mı Cinayet Mehmet?
Bunun lakabı Cinayet Mehmet.
Cinayet Mehmet.
Bu bu.
Ee.
Tehlike Ufuk.
<laughs> Kim kim o Tehlike Ufuk?
Bu da müdür.
Müdür müdür.
Müdür resmi.
Sen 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 neysin dayı, gel gel. Ya gel, bir şey olmaz, gel. Tamam, sen çekmiyorum şu an. <laughs> Şu an çekmiyorum.
Paylaş.
He?
Özellikle onu paylaş.
Onu paylaşacağım zaten. Gel dayı gel gel, kaçma gel.
Tazmanya canavarı.
Güzel bir video bizi çek, paylaş ya.
He, çekiyorum dayı şimdi.
Gelin gelin buraya oturun.
Onun ismi Metin'dir, Metin.
Metin mi?
He.
Metin. Gel hele baba gel.
O uyuşturucudan iki sene attı ya.
Uyuşturucudan iki sene.
Yaralaması da var hayatta.
Doğru mu baba? Hele gel şu dövmene bakak, gel gel. Sen uyuşturucudan iki sene yatmışsın hele gel gel dövmene bakayım gel.
Taşak geçiler. Yok öyle bir şey.
Bak ha. Baba gören de seni var ya sütten çıkmış her kaşık belleyecek ha.
İki sene cinayet yatarı var bunun.
He.
Ayrıca yani araması da var şimdi ya. Firardır.
Fesi'yi tanıyorsun.
Zaten zaten kameranın karşısına çıkmamasından belli zaten adamın. Ya.
Hızlıdır bu.
He.
Mahallenin en iyi gençlerinden birisidir.
Şimdi dayı o dediğin mahalleler var. Bağlar çok uzak mı buraya?
Yok. Daha kapıya gideceğim.
Şehitliğin yanındadır bağlar.
Neyin?
Şehitliğin yanında.
Baba buradan çık kapıdan taksiye bin söyle beni bağlar göbeğe götür seni götür.
Abi ben de taksiye, ben otostoptan buraya gelmişim. Taksiye niye para vereyim? Valla. Bizim
Şehir içe bin.
He.
Atar seni. De bağla da.
Bağlar ha.
on
İçinde video çeke çeke.
He eyvallah dayı. Sura çıkmak ayrı bir meşakkat, inmek ayrı bir meşakkat.
Diyarbakır etrafında tanklar var, tanklar var. Toplamda burada Diyarbakır'ın içerisinde kaç tane şey var? Sur var. Bir tane burası var. Sur içi.
Eski al var. Eski al.
Eski hal.
Aynen orada var.
Bir de Mardin kapının olduğu yer. Toplam üç tane mi var? Bir de bu ileride vardı. Sanki ben öyle gördüm şu ileri taraf.
Mardin kapıya gidiyor.
Ha, orası Mardin kapı mı oluyor? Toplam üç tane. Tamam. Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Abi bir günün var sadece Diyarbakır'da geldin, ne yersin abi?
Ben bir günüm vardı.
He. He, bir günde ne yersin?
Önce bir sabah kalkarım, güzel bir kahvaltı ederim.
Evet.
Ondan sonra öğle zamanı da güzel bir ciğer, kebap ya da onu yeriz abi.
Evet.
Ondan sonrası Allah kerimdir abi.
Peki nerede yersin abi ciğeri? Diyarbakır'a geldin.
Evet.
En meşhur yer neresi abi?
Buyurun abi.
Ciğerci Mehmet mi?
Evet.
Mehmet Usta'da yersin.
<laughs> Evet.
Güzel. Başka ne yaparsın abi? Diyarbakır'ın neyi meşhur?
Diyarbakır ne mi? Karpuzu meşhur abi.
Karpuzu meşhur. Başka var mı meşhur olan şeyler?
Başka şey mi meşhurdur? Kibesi mi? Bu var yine o meşhurdur.
Evet.
O sana söyleyeyim. Ama bakarsan her şey meşhur aslında.
Diyarbakır her şey meşhur.
Her şey meşhur.
Valla maşallah sabahtan beri geziyoruz.
He.
Ortalık böyle cıvıl cıvıl ne güzel.
Evet.
Diyarbakır. Ben böyle beklemiyordum abi Diyarbakır'ı.
Görmüyorsun her, her taraf tarih kokuyor. Bak, Hasan Paşa, bir tarafında Ulu Camii.
Her taraf aynen. Evet.
Bir tarafında Meryem Ana Kilisesi. He.
Kilise, ha, orayı da gezdik evet.
Ya.
Yok maşallah güzel yeriniz var abi ya.
Güzel yerimizdir abi ya.
Evet.
Hani değil ama işte Avrupa'nın, dünyanın göz bebeği burasıdır ha, Diyarbakır.
Mezopotamya'nın başkenti.
Ha, ya dünyanın dünyanın.
Dünyanın.
Ha, vay.
Doğru söyleyeyim.
Valla dünyanın neymiş ya. Diyarbakır denince bütün nehirler, bütün sular gel hepsiyle duru abi. İnan ki hangi yabancı gel bize memnun kalıyor ha.
Doğrudur abi.
Diyor kardeş bu ne biçim Diyarbakır, o kadar insanı güzeldir, o kadar hoş bir insanları var, o kadar sohbeti seviyorlar, o kadar yani bize. Hadi bir araba biniyoruz, yaşlısı ufağı yapsı kalkıyor bize yer veriyor. Hadi kurban ona bu Diyarbakır'a ya, bizler ne biçim küçük tanıdığımızla gözümüzle gördük diyor ya.
Evet doğrudur abi.
<laughs> Ya.
Bu yapılışını falan gösterir misin ciğerin? Nasıl yapıyor?
Geç abi ya.
Usta müsait misiniz?
Evet evet geç geç ona da göster. Reklam reklamdır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz çok şükür abi. Sizleri sormalı.
Allah razı olsun abi. Abi bu Diyarbakır ciğeri meşhur.
Doğrudur abi.
Sebebi ne? Neden meşhur?
Abi sebebi bizim bölgemizin işte işte samanı olsun, yeşilliği olsun, hayvanlar hani daha bir yağlı oluyor, daha bir lezzetli oluyor.
Evet.
Karşı bir de Diyarbakır'da ciğer meşhur abi. Ciğerimiz meşhur, Adana'mız zırh kebabı.
Adını duyurmuş yani Diyarbakır ciğer konusunda benim diyor.
Tabii, tabii tabii abi. Zaten tescilli de bizdedir.
Evet.
Diyarbakır'a aittir.
Şöyle de çekebilirsin zaten, günlük taze kuzu ciğerleri.
Kuzu ciğeri.
Evet, yüzde yüz kuzu ciğeri abi.
Evet abi. Ulu Cami meydanına geldiğinizde Ulu Cami ciğercisi Mehmet Usta zaten meşhur, kalabalığı gördüğünüzde bil ki doğru yerdesiniz.
Aynen. Evet.
Yapım aşaması bu şekilde.
Abi şu şekilde doğrudur. Ciğerlerimiz tikeler zaten görüldüğü gibi büyüktür, küçük değil.
Şimdi Urfa'da abi lafını kestim.
Ee,
Urfa'da böyle ince tikeler oluyor.
küçük yaparlar.
Küçük yaparlar. Sizde normal, bizim ben Antepliyim.
Doğrudur abi.
Bizde de aynı bu şekilde yapıyoruz.
Evet abi. Değil abi. Abi şu şekilde dört şişi, dört şişi bir porsiyon. Adana'da iki şiş bir porsiyon oluyor.
Evet. Genelde zaten iki şiş bir pozisyon şeklinde veriyorlar.
Ee, aynen, aynen abi.
Yani dürüm şeklinde. Sizde dört şiş oluyor.
Evet, bizde dört.
Sizin farkınız bu.
Aynen abi. Bizde dört şiş Diyarbakır ciğeri, kuzu ciğeri. Kaç yıldan?
Usta kaç yıldan beridir buradasınız?
Abi bizim asıl sektörümüz kahvaltı sektörüdür.
Evet.
Biz kırk beş yıldır kahvaltı işiyle meşgulüz. Yani ortalama bir on beş yirmi yıldır da ızgara sektörüyle uğraşıyoruz. Bu sektörü de kendimizden çok emin olduğumuz için faaliyete koymuş bulunmaktayız. Herkesi bekleriz. Diyarbakır yani tercih ediyorlar.
Ki zaten insanlar tercih ediyor belli yani.
Biz burada sadece ürün satmak için bulunmuyoruz.
Evet.
Kaliteli bir hizmet yapmak için buradayız. İnsanlara lezzetli, kaliteli, güzel ürünler sunmak için yani burada faaliyet gösteriyoruz.
Kebapçı işinde kaç yıldan beridir varsınız?
Ha, kebapçı işinde biz yirmi yıldan beridir bu işi yapıyoruz.
yirmi yıldan beridir.
Aynen. Zaten eski yerimiz de Gaziler Luna Park kavşağındaydı. Şimdi burada ikinci şubemizi faaliyete koyduk.
Be.
Orası şu an tadilatı olduğu için burada faaliyet göstermekteyiz.
Evet.
Kalite açısından, lezzet açısından hiçbir eksik bulamayacağınız bir nokta. Şimdi en iyisiyim desem yalan olur.
Evet.
Kimse yoğurdum ekşidir demez.
Ekşilemez.
Diyarbakır genelinde zaten yüzde doksan doksan beş ızgaracılara gittiğinizde hepsi kaliteli ürün çıkartır. Ama biz burada insanlara lezzet açısından, hizmet açısından en üst seviyede ürünler tanıtmak için buradayız.
Ürünler satıyoruz. Ya yine yine bir sloganın vardır senin ama.
Kebaplarımızda da abi Diyarbakır'a gel ciğerimi ye. Ulu Cami ciğercisine gel ciğerimi ye abi.
Ciğerimi ye. Evet.
Sloganımız bu abi.
Sloganınız bu, güzel.
Yemediğimizi yedirmeyiz abi.
Vardı benim bir tane Diyarbakırlı askerden arkadaşım.
He abi.
Bana hep sürekli derdi. Baba bugün Diyarbakır'a gel, sana ciğer ısmarlayacağım, anladın değil.
He abi. <laughs> Aynen öyledir abi.
Bu lafı söylerdi.
He abi.
Kısmet oldu geldik.
Abi.
Gerçekten dediğiniz gibi lezzetli mi?
Abi lezzetli. Yani o ağzında lezzet patlaması yaşatacağız abi.
İnşallah. Ne demiştin dayı sen ona? Bu üstündeki?
Abi bu toz biber abi. Orijinal Diyarbakır ciğeri sadece toz biberden yapılır. Başka hiçbir baharat girmez.
Toz biber.
Başka hiç...
Acı, çok acı mı peki o?
Yok abi, bu karışıktır.
Karışık.
Acı tatlı karışık.
İçinde karışık, hem acı hem tatlı karışık olan toz biber. Diyarbakır özel meşhurmuş bu.
Şu an pişiyor ciğerler.
Meşhurdan ziyade Diyarbakır'ın en eski ciğeri bu şekilde yapılıyor.
Bu şekilde yapılıyor.
Aynen.
Orijinal has.
Orijinal abi. Tabii ekstra isteyen e, orijinali böyledir.
Ekstra yani eklemeniz yok. Sade olan bu yani.
İsteyen pul biberi de atabilir, isot da atabilir, kişniş de atabilir ama orijinali böyledir.
Evet. Şu an ciğer bu şekilde arkadaşlar. Porsiyon şeklinde geldi. Yani ekmeğin üstü bu şekilde hafif kebaba bandırılmış yağ şeklinde. Şöyle ciğeri falan da size göstereyim. Çok muazzam duruyor şu anda. Yayık ayranımız var yine. Masanın şekli bu şekilde. Deneyelim bakalım. Gerçekten güzel mi değil mi göreceğiz. Şimdi dostlar bir tane deneyelim. Şöyle ciğeri çekiyoruz abi. Nanemiz olmazsa olmaz. Ekstra baharat atmanıza gerek yok. Yani gerçekten Mehmet Usta'nın eline koluna sağlık, dediği gibi var. Lezzetli arkadaşlar. Buraya geldiğinizde mutlaka uğrayın derim sizlere. Yanında böyle söğüşler falan da var. Güzel. Şöyle size arkadaşlar aynı zamanda etrafı bir göstereyim.
Zevk meselesi.
Gerçekten hani Mehmet Usta'nın olduğu yer kalabalık. Arkamdaki gördüğünüz yer Mehmet Usta'ya ait yer. Çok kalabalık bir yer. Dediğim gibi meydana geldiğinizde bu kısma Mehmet Usta'nın yeri basittir. Burada bulabilirsiniz. Burayı da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Sadece burası kebap salonu değil. Bir restorandan daha fazlası. Mehmet Usta aynı zamanda burada kahvaltılık bölümleri satıyor. Her sabah taze taze. Doğru mu Mehmet Usta?
Aynen öyle usta, aynen öyle. Sabah saat yirmi dört saat açıktır burası. Sabah başlar kahvaltımız öğleye kadar, öğleden sonra isteyen de gelebilir kahvaltı isteyen. Kahvaltımız serpmelidir, tek kişilik dört yüz T L'dir.
Örnek ciğer yemek istemeyen olursa diyorsun ki burada kahvaltılık ürünler de var.
Evet evet doğru.
Mekan temiz.
Mekan temiz, üst kata şu üst kata çekebilirsin.
Üst katı müsait mi?
Daha üstüne çekebilirsin.
Müsait mi?
Ha git hocamın üstüne çek orada. Ha.
Çekelim abi. Çekelim.
Ha.
Çekelim, üst katı da çekelim.
Ha, üst katı damın üstüne çek.
Damın üstü.
Ha.
<laughs> Gel abi. Gel abi gel, bak porsiyonlar böyle geliyor bak. Orada zaten aileler var ya, çekmeyelim abi oraları. Üst kata çıkalım. Şu an terasa doğru çıkıyoruz. Oo, terası muazzammış arkadaşlar. Yani geldiğinizde size tavsiyem terasta yiyin derim. Burası daha muazzam bir alan. Şöyle güzel güzel çekimlerimizi yapalım. Mehmet Usta'nın yeri gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Evet, Diyarbakır'ın aynı zamanda gece halini görüyorsunuz. İnsanlar böyle geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Bir günde Diyarbakır'da ne yapılır videosunu çekmeye devam ediyoruz. Bakalım daha nelerden karşılaşacağız. Maşallah bayağı bir ortam kalabalık abi.
Sabah kalkıp böyle. Gece bir ikiye kadar böyledir ha.
bir ikiye kadar.
Ha.
Vay be.
Vallahi bir ikiye kadar böyle kalabalık ya böyle.
Güzel.
Ya.
Güzel abi.